Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle aklımızdaki insana bakacağız. Ee, gelecek odaklı bakmak istiyorum. Bakalım geleceğinizde neler olacak, nereye doğru gitmekte. Ee, genel olarak bir bakalım burada. Şimdi ben e, bu insanın bu sıralar özellikle çok fazla düşünce içine girdiğini düşünüyorum. Hayatıyla da alakalı bir takım düşünceleri var. Beklediği haberler var çünkü. Özellikle böyle işle alakalı e, girişimleri var. Yani e, bunlarla ilgileniyor gün içerisinde daha çok. Halletmek istediği konular var. Daha çok geleceğini e, kendisi için ferah, e, iyi gelebilecek yapıda olsun istiyor. Konforlu bir hayat olsun istiyor. Ama e, sanırım bunları çok fazla yeterli göremiyor kendini. Toparlama aşamasında yani aslında. Ama şöyle bir şey var. E, toparlayacağım derken daha da her şeyi berbat ediyor gibi. Geriden geliyor gibi bu insan hani. Ve e, burada özellikle çevresinde e, yaşlı insanlar var gibi hissettim. Yaşı ondan daha büyük insanlar. E, o yüzden ya e, gün içinde karşılaştığı insanlarla ya da ailesinden bir insanın sağlık problemleriyle ilgilenecek. Ona bir şey düşecek, hani sen bununla ilgilen ya da şuna destek ol gibi. Ama kendisi de eğer sağlık sektöründeyse biraz yoğunlaşacağını görüyorum. Hayatında çok verimsiz zamanlar yaşamış bu insan. Hani dersiniz ki bir insan hayatını bu kadar mı boşa yaşar? Bomboş yaşamış. Yani gününü gün etmiş, akşamını <laughs> akşam etmiş. Böyle gelecek diyor ki bir şekilde akar gider zaten. Ben şu anımı yaşayayım gibi. Hayata bir türlü doymamış. Doyamıyor. Yüzeysel şeylere hiç doymamış bir insan. Hani bir insan doyar ya, dersin bu zamanlıkta bak şöyle böyle yaptım artık doydum diye. <laughs> Bu insan doymuyor. Yaşamayı seviyor. Burada aslan olabilir, terazi olabilir, yay, ikizler, koç ve akrep ağırlıklı gözüküyor. E, E harfi var, D harfi, Ş harfi ve A harfi yoğunlukla. Tabi bunlar illaki olmak zorunda değil biliyorsunuz. Çünkü çoğu kişi izliyor ama gerçekten şöyle bir bakarsanız da yorumlar kısmına falan insanlarla aramızda güzel bir etkileşim var. Hemen hemen herkese çok güzel bir şekilde uyuyor. Bunun için de sizler adına seviniyorum. Tabii ki de e, bu okumalar çoğu insan için gerçekleşiyor zaten ama hani sizde olmuyorsa ya doğru bir zamanı vardır ya da şunu unutmayın, eksik bir şey vardır. Bunu da kişisel olarak danışmanlık alıp e, kendinizi e, baktırabilirsiniz.
E, yorumlar kısmına zaten bırakıyoruz. Oradan ulaşabilirsiniz. Sabırlı olmanıza fayda var. Çünkü e, yoğun bir şekilde e, gidişatımız var. Öyle olduğu için de zaman e, sabır gerektiren bir yol diyelim. Şimdi e, bu insan sizi düşünüyor. Evet, aklına geliyorsunuz. Ama ne yazık ki önceliğinde değilsiniz. Çünkü önceliğini henüz sizi koymamış durumda. Sizinle alakalı çok kararsız. Bazen diyor ki evet hani o benim için doğru bir insan. Bazen de diyor ki belki de değil. Hem kendinden emin olamıyor hem size karşı olamıyor. Ya sizin kötü ve yanlış bir insan olduğunuz için değil de hani bu insana diyor ki şimdi her şey başta bu kadar güzelken sonrasında berbat olabilir. Niye bu kadar iyi? Böyle bir insan var mı? Niye beni düşünüyor? Mesela ben diyor onunla ilgili hiçbir şey yapmadım. Hani ona yeteri kadar ilgi vermedim, alaka vermedim. Onun ayaklarına dünyaları sermedim. Onu kırıyorum, incitiyorum. Ama yine benimle olmak istiyor. Hani bunu anlamış değilim diyor. Biraz samimiyetten uzak olduğu için ağır gelmişsiniz. Ee, tereddüt ediyor acaba. Ben kendimi değiştirirsem diyor. Ona karşı her şeyi serersem o zaman yanımda durur mu acaba diyor böyle. Bu yüzden kendi kafasında çok fazla kuruntuları da söz konusu. Özellikle bu insan böyle bir hayalleri varmış geçmişte kendisiyle alakalı. Evlilik düşünmeyen bir insan değilmiş, onu söyleyeyim. Özellikle bir çocuğu olsun çok istermiş. Kalabalık bir aile içinde ya da kalabalık bir aile olmak istiyor. Kendine ait bir şey olsun istiyor aslında bu dünyada geriye baktığı zaman da. Ama zamanla böyle bunlardan gözü korkmuş bence. Çünkü e, her türlü gözü korkmuş. Bu insanın zaten annesiyle babasının arasındaki ilişki güzel bir ilişki değilmiş. Hani bu insanın e, daha dışa dönük bir hayatı olmuş. Kendini yalnız hissetmiş durumda. Ama bu insanın özellikle babası hesap vermeyen, mesela dışarı gidip eve gelmeyen, geç saatlerde gelen ya da çok e, uzun süre çalışan bir e, yapıda, karakterde bir insanmış ve ona hani hep böyle bir baskı uygulamak, hani sorumluluk duygusu vermeye çalışmış, bir yönden de yüklenmiş gözüküyor. Ya da kendini o öyle hissetmiş. Yani onun e, kafasındaki düşünce o. O yüzden tereddütleri de ve sizi böyle e, çok parmağında oynatacağı bir insan olarak görmüyor. Ya kültür seviyeniz ya bakış açınız çok geniş. O yüzden böyle e, sınırlarınız, çizgileriniz var. Bu insan diyor ki hani ya benim özgürlüğüm kısıtlanırsa ya ben böyle kendimi bir hapis hayatında hissedersem ne yapacağım?
E, korkuları yoğunlaşıyor. Çünkü alışmış, yalnızlığa alışmış, kafasına göre davranmaya alışmış, böyle bir hayata alışmış. Ya bakın sizden önceki yaşadığı ilişki bile sorunlu bir ilişki. Yani zannetmeyin ki sadece bunu size yapıyor. İlişkiler konusunda böyle evet ama aile konusunda, arkadaş çevresi konusunda çok açık, çok verici. Hani bakarsınız ki ya benden önceliğini bile onları alıyor dersiniz. Bunu yapar ama aşk ve ilişkiler konusunda uzun zamandır diyorum bakın uzun zamandır böyle bir karaktere bürünmüş. İnsanlardan pek bir beklentisi yok. Beklenti yaymak istemiyor. Kendisi de bir şey aldığı yok zaten. Yani vaktim de olsun, gönlüm hoş olsun derdinde olan bir insanmış. Ve etrafında çekici birisi. Şimdi onu da söylemeden <laughs> geçmeyeyim. Dikkat çekiyor, aurası olabilir. İnsanlar beğeniyor, böyle çekici görüyor, etkileniyor ondan. Ama bu insan biraz olaylara da ciddi bakıyor zaten. Hani pek sevgililikte bir gözü yok gibi. Ha çünkü şey görüyor. Yani bugün biz ilişkimiz oldu, ne olacak? Ne olacak? Yani sana o kadar yatırım yaptım diyeyim. Her şeyi aldım, yaptım, verdim. Yarın gidebileceksin. Ya da ben senin nerede olduğunu bilemeyeceğim, ne yaptığını bilemeyeceğim, göremeyeceğim. Yalan da söyleyebilirsin diyor. Hadi bana bunun garantisini ver. O yüzden bence e, buna girmiyor. Böyle belirsiz bırakıyor. Rahat gibi kafasına gidiyor geliyor. Ama bir gün diyor ben kendimi hazır hissettiğimde ciddi ilişkim olsun istiyorum diyor. Düzenim olsun, bir ailem olsun, bir bağım olsun. Ve şu anda e, kendi içinde hazır olmadığı için size bu girişimi sağlamıyor. Hayatını yaşamaya odaklanmış. Ama kafasında şöyle bir düşünce var. Ben kendimi hazır hissettiğimde sana tekrardan geleceğim. E, bakacağım yani. Evet kadere bırakıyorum. Evet hani yapacak bir durumum yok o yüzden bırakıyorum diyor. Ama burada ben görüyorum ki elinden bir şeyler gelir. Bakın gerçekten hani zorlasa yapabilir. Bu kadar da şey değil. Ama bence bu insan kendisiyle alakalı psikolojik sorunları var. Zaten ben hep e, danışanlarıma da öyle söylüyorum. Bana sizden ziyade <laughs> partnerleriniz gelse ben şu anda hepsini düzeltmiş durumdaydım. Gerçekten çok psikolojiye ihtiyaç var. Bir tedavi bile gerekiyor. O derece iyi değiller. Siz göremiyorsunuz. Kendi başlarına ben burada geçirdikleri zamanı görüyorum. Kendilerine bile zarar verme noktasındalar. Çünkü e, yani bir şey var. Kendilerini yetersiz görüp kendilerine yükleniyorlar. Böyle sanki çok kötü bir insanmış gibi kendine davranıyor. Öyle gösteriyor.
Yani bir e, ajitasyona giriyor. Öyle düşünüyor. Yalnızlaşıyor. Hayatı sorguluyor. Hayattan belli bir amacım yok, umudum yok gibi giriyor. Gerçekten iyi bir noktada değiller. Sorunları oluyor işte. Bu sefer ailesiyle kavga ediyor, problem yaşıyor, kimseyle anlaşamıyor, sizin üzerinize geliyor, size de dalıyor ve bir gerilim oluyor. Siz bu insanla zaten bir ilişki yaşamamışsınız. Ne yaşasınız yaşayın. Siz bu insanın travmalarıyla bir ilişki yaşamışsınız. Ee, ve geldiğiniz zaman muhtemelen ya bu insanın hayatında bir kriz noktası vardı. O zaman denk geldiniz. Çözemedi, halledemedi ya da zaten hayatı çok karanlık içindeydi. Siz o anda ona denk geldiniz. Ya şimdi burada sizin de enerjiniz şu. E, siz bir kere hayatınızın akıp gitmesini istemiyorsunuz. Çünkü bu zamana kadar birçok şey yaşamışsınız ve diyorsunuz ki ben zaten hani olmuyorsa hayatıma da bakabilecek yapıda güçlü bir insanım. Ama beni üzen, bitiren e, bir baş dönmesi hissettim şu anda. Gerçekten. Size odaklandığım zaman da başım döndü. Ee, sizi düşündüren beklemek ve boşa geçen zaman sizi yitiriyor. Ve gerçekten enerjinizi bozuyor. Mesela bu insanla bir belirsiz olduğu için bir şeye odaklanamadığınızı görüyorum. Hayatınızın akışı da gidiyor. Mutlu olsanız bile olamıyorsunuz. Bu insandan dolayı korkmuşsunuz. Hayatınızda da kimseyi alamıyorsunuz. Açıkçası öyle söyleyeyim. Hani almaya çalışanlar bile bir <laughs> korkuyor. Ve geleceğinizde bu insanla birazcık daha uğraşacaksınız. Devam edecek. Burada bahar ayları aydınlık gözüküyor. O aylar içerisinde yavaş yavaş atılımlar atacaksınız bu insana karşı. Ama ben burada sizin artık e, kafanızın atacağını görüyorum. Artık her şeyi göze alacaksınız. Çizgi çizeceksiniz. Ve bu yüzden sizden biraz korkmaya başlayacak. Yavaş yavaş kendini gösterecek. Size adımlar atacak. Konuşacaksınız. Ama burada bir tartışma çıkacağını görüyorum. Yine bir kavga edeceksiniz. Sizin eliniz telefona gidiyor sürekli. Ya engellemek istiyorsunuz, ya silmek istiyorsunuz. Yapmayın. Yani sakin kalmaya çalışın. Eğer bu insanı istiyorsanız. Çünkü siz e, o hareketleri görünce bir geliyor bence sizlere. <laughs> Bu insan e, dikkat çekmek için de bir şeyler yapacak zaten. Sizi kıskandırmaya çalışabilir. Buna da dikkat edin. Çok oyunlarına gelmeyin. Özellikle maddi anlamda para veren varsa ya da destek olan varsa e, bunun bir geri dönüşü olmayacak açıkçası. Çünkü vermeyi düşünmüyor. Zaten e, verme niyetinde de değilmiş. Ve bunu yemiş biliyor musunuz? Hani e, tamam belki ihtiyacı vardı, bunda karşıladı ama çoğunu yemiş.
Kafasına göre eğlenmiş, yemiş, içmiş. Yani borçları olanlar için zaten bu insanın bayağı bir borcu var. Toparlayabilecek noktada değil. Öyle diyor hani e, nereye gidiyorsa gidiyor gibi. Akışa bırakmış durumda. O yüzden bu insana yardım etmeyin. Destekte bulunmayın. Kendisi bir şeyler yapmaya çalışsın. Çok rahat alıştırmış. Özellikle annesi. Çok çok böyle şey yüklemiş ona. Yani burada onun bir e, algı da oluşmuş. Bak bir kadın için şunu bunu yapmalısın diye. Hayır. Şey gözüküyor. İşte kadına e, çok yüz vermeye gelmez. Çok şey yapmaya gelmez ki. Beyefendiler için de şöyle söyleyeyim. Çok fazla e, bir güvensizlik aşılamışlar. İşte bu insan seni kullanmak için birlikte oluyordur. Atar bir köşeye gider. Başka yapacağı bir şey olmaz. Baş seni elde etmek için böyle her şeyi yapmaya çalışıyor gibi bir takım şeyler. Sözler ve kullanılan kelimeler çok yanlış. Çünkü bu çok önemli bir şey. Bakın özellikle hani çocuklarınız olsun. E, onları o şekilde hipnoz ediyorsunuz. Ve tamam e, herkesin belli bir yaşında bir ilişki yaşaması doğru. E, ama konuşurken o kelimeler de çok önemli. Mesela siz karşınızdaki insanın işte çok güvensiz dediğiniz zaman tamam korumuş da oluyorsunuz ama o insan gelecekte sizin söylediğiniz kelimeler üzerinden hep bir güven problemi çekiyor. Bakış açısı öyle oluyor. Aşılandığı için davranışları öyle oluyor. O yüzden bunlar çok önemli şeyler. Toparlayamıyorsunuz, değiştiremiyorsunuz. Çünkü özellikle büyüdüğünüz zaman da bunlar değişmiyor, sabit kalıyor. Burada haberleşmeler olacak, konuşacaksınız. Sizi hiç aramadıysa, sesli görüşme görüşmediyseniz sesli bir şekilde konuşacaksınız. Sesinizi çok özlemiş çünkü. Ama yine de bir sesli görüşmek var bu insanla ilgili. Evet, bugünlük bunları söyleyebilirim sizlere. Bu okumalar biliyorsunuz beğenenler, yorum yapanlar, abone olanlar için geçerlidir. Güzel enerjimizi gönderdim. Sizler de alın, kabul edin. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.